Merhaba arkadaşlar. Şimdi 19 Mayıs günü yapılan biyoloji AYT denemesinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz aşağıda omuriliğin eline kesin numaralandırılmıştır. Sol eline iğne battığında sol elini refleks ile çekmeyi sağlayan uyartıların omurilikten geçiş bölgeleri aşağıdaki hangisinde doğru olarak sıralanmıştır. Şimdi soldan geliyorsa biliyorsunuz soldan gelen sola gidiyordu. Sağdan gelen sağa gidiyordu. Refleks hareketinde beyne gidecekse çapraz geçiyordu. O zaman D, E, F, çünkü arka kökten duyu nöronları girer, değil mi? Ara nöron merkezde bulunur, motor nöron da ön kökten çıkıyordu. D, E, F diyeceğiz. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki hormon çiftlerinden hangisi karşısında verilen işlevi gerçekleştiremez? Aldosteron antidiüretik hormon yani ADH su dengesini ayarlıyor. İnsülin, glukagon, glikoz dengesini ayarlıyor. Kortizol, adrenalin kandaki glikoz miktarını arttırıyor. Prolaktin, oksitosin menstrual döngünün düzenlenmesinde FSH, LH, östrojen değil mi? Ve progesteron. Bu L, T, H ve oksitosin bunlar annelik içgüdüsü, doğum sırasındaki olaylar. Kalsitonin, parathormon ise kandaki kalsiyum miktarını düzenliyordu. Cevabımız Denizli olacak. Üçüncü soruya bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde numaralanmış bölgelerin hangisinde görme reseptörü bulunur? Görme reseptörleri sarı benekte ve A tabakada bulunuyordu. Dolayısıyla burada cevabımız Denizli. Diğer bölgelerde reseptör yoktur arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki kemik çeşitlerden hangisi şekil olarak diğerlerinden farklıdır? Şimdi kaval kemiği, kaval bacakta bulunuyor, uzun. Pazu kemiği kolda bulunuyor, uzun. Kürek kemiği bu yassı. Uyluk kemiği bacakta bulunuyor, uzun. Baldır kemiği bacakta bulunuyor, uzun. Yassı bir kemik olarak kürek kemiği diğerlerinden farklı. Beşinci soruya geçiyoruz. Sindirim kanalının bir bölümü olan ince bağırsakta aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez diyor. Besinlerin peristaltik hareketlerle ilerlemesi olur. Sindirim olayını düzenleyen sekretin kolesistokinin hormonu üretimi ince bağırsakta olur. Hidroliz sonucu oluşan monomerin emilimi burada olur. Proteinlerin pepsin enzimi denetiminde bu midede olur. Polipeptitlere dönüşümü. Dolayısıyla bu olmaz. Cevabımız Denizli olacak. Diğer şık da doğru zaten. 6'ya bakalım. Yukarıda verilen kapakçıklardan hangisi sağ karıncık ve sağ kulakçık arasında bulunur? Biz ne demiştik? Solda Biküspit sağda, triküspit solcuların işareti hani şu demiştik, solda 2 değil mi? Sağ karıncık, sağ kulakçık arasında üçlü. Bu da neydi? Sağcıların işareti. Şöyle üç parmak demiştik. Triküspit kapakçık. Yarım ay kapakçıkları burada bu karıncık ile atar damarlar arasında. Bu ise sol karıncık, sol kulakçık arasında. Dolayısıyla sağ karıncık dediği için Bursa diyeceğiz. Diğer soruya bakıyoruz. İnsan vücudunda immün sistemi oluşturan özgül savunma bazı mikroorganizmaları değişime uğramış vücut hücrelerini ve yabancı molekülleri tanıyan bağışıklık sistemi hücrelerinden oluşuyor. Bir kere özgül savunma dediğimiz savunmanın üçüncü hattıydı bu. Üçüncü hatta kimler görev alıyordu? Lenfositler, interferonlar, doğal katil hücreleri, bunlar ikinci savunmaydı. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Diğer soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen damar çeşitlerinden hangisinde bulunan oksijen derişimi birbirine en yakındır diyor. Burada alt ana toplar damarda kirli kan, aorta temiz kan. Karaciğer toplar damarında kirli kan, akciğer toplar damarında temiz kan. Böbrek atar damarında temiz, şah damarında temiz, kapı toplar damarı kirli, ince bağırsak atar damarı temiz, üst ana toplar damarı kirli, koroner damar temiz. Burada ikisi de temiz olan böbrek atar damarıyla şah atar damarı. Evet, Ceyhan olacak. 9. soruya bakıyoruz. İnsanlarda maddelerinden hangilerinin inorganik maddelere kadar yıkımı sonucunda azotlu atıklar oluşur? Yapısında azot bulunan moleküller proteinlerde, karbonhidrat ve yağlarda azotlu atık oluşmuyordu. Burada amino asitlerin yapısında NH2 olduğu için yapısındaki amonyum dışarıya atılıyordu amino grubu olarak. 10. soruya bakalım. Çocuk sahibi olmak isteyen ailelere önerilen tekniklerden biri de in vitro fertilizasyon ya da halk arasında tüp bebek yöntemi. Bu yöntemle olaylardan hangileri kesin olarak dişi bireyin vücudunun dışında gerçekleşiyor? Oogenez, yumurta üretimi bu dişi vücudunda. Yumurtanın sperm tarafından döllenmesi bu dışarıda. Çünkü dışarıda tüp bebek yöntemi. Embriyonun rahimde gelişimini sağlaması bu vücut içerisinde. O zaman kesin olarak dişi bireyin vücudunda gerçekleşiyor. 1 ve 3 diyeceğiz. Döllenme dışarıda oluyordu. Diğer soruya bakalım. Primer yapılı iki farklı protein molekülün yapısında bulunan amino asitler sayısı ve çeşidi yukarıda verilmiştir. Bu iki molekülle ilgili. Şimdi bakıyoruz. 13 tane amino asit var. Şurada da yine 13 tane amino asit var. Sentezinde görev alan kodon sayısı bitiş kodonla beraber 14-14 oluyor ortak. Sentezini durduran kodonun şifresi farklı olabiliyor. Çünkü 3 çeşit değil mi? UAA, UAG, UGA şeklinde.
Bunlar farklı. Yapısındaki peptit bağ sayısı 12 tane, N-1 tane ortak, 13 tane amino asit var çünkü. Sentezinde görev alan kodon çeşit sayısı. Bir kere iki alanin iki tane tek de olabilir, değil mi? Farklı farklı kodonlar da olabilir. Çünkü bir amino asidi birden fazla kodon şifreleyebiliyordu. Dolayısıyla buradaki kodon çeşit sayısı farklılık gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli 1 ve 3 olacak. Evet, şimdi 12. soruya bakalım. Aşağıda verilen canlılardan hangisi inorganik maddeleri kullanarak organik besin maddesi sentezini gerçekleştiremez? Bir kere mor bakterileri, hidrojen sülfür yani. Demir bakterileri, bunlar kemosentetik bakteriler. Küf mantarı, mantarlar bir kere heterotrof. Öglena hem ototrof hem heterotrof, limon ağacı ototrof. Dolayısıyla küf mantarları heterotrof olduğu için fotosentez yapamaz. İnorganikten organik madde üretimi ototrof. Aşağıdaki organik besinlerden hangisi oksijenli solunumla enerji üretimi sürecinde Krebs döngüsüne katılabilir? Burada amino asitlerdi değil mi? Her yerden katılabiliyordu. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Evet, umarım başarılı olmuşsunuzdur arkadaşlar. Hoşçakalın.